Merhabalar, ben Doçent Doktor Şebnem İzmir Güner, Şişli Memorial Hastanesi Erişkin Kemik Nakli ve Hematoloji Servisi sorumlu hekimiyim. Bugün size lenfomalardan bahsetmek istiyorum. Lenfomalar halk arasında lenf bezi kanserleridir. Bunlar da belirti olarak kilo kaybı olabilir, ateş olabilir, halsizlik olabilir veya sizin belli yerlerinizde lenf nodlarınız yani lenf bezeleriniz şişebilir. Bunlar koltuk altı olabilir, boyunda olabilir, kasıkta olabilir. Oralardaki şişlikler ilk başta sizi hekime götürür veya dediğim gibi halsizliğiniz olur, ateşiniz olur, kilo kaybınız olur. Ve orada gittiğiniz doktor arkadaşlar mutlaka orayı muayene ederler. Arkasından bir takım tetkikler isterler, ultrason isterler ve bir antibiyotik tedavisi verirler. Ancak antibiyotik tedavisine rağmen küçülmeyen lenf nodları mutlaka patolojik tanı olması gerekiyor. Yani oradan bir parça alınması gerekiyor. Bu trukat biyopsi olur, ince iğne aspirasyon biyopsi olur veya lenf nodunun tamamen çıkarılması şeklinde olur. Ve bu şekilde tanı konmaktadır. Non-Hodgkin lenfoma ve Hodgkin lenfoma olarak ikiye ayrılmaktadır. Şimdi tabii şöyle yaş grupları var. Ben erişkin hematoloğu olduğum için 18 yaş sonrası benim için geçerli. O hastalara bakıyorum. Burada bir takım kimyasal etkenler, boyalar veya bir takım kimyasal üretimde olan bir takım kimyasal maddeler sorumlu tutulmaktadır. Radyasyon sorumlu tutulmaktadır, genetik sorumlu tutulmaktadır, viral enfeksiyonlar sorumlu tutulmaktadır ama kesin bir sebebi olmamakla birlikte bu tip şeyler veya ailesinde olanlarda tabii ki ailesinde olmayana göre riskleri daha fazladır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu tip belirtiler olduğunda tabii ki illa lenfoma olacak haliniz yok ama bunlarla uyanık olmanız gerekiyor. Gittiğinizde hekim arkadaşında böylece hani aklında tutması gerekiyor ki sizi tetkiklere yönlendirsin ve bir an önce tanı konsun. Çünkü siz tanıda geciktikçe sizin lenfomanız ilerlemektedir. Evresi artmaktadır. Tek bölge evre 1 iken ileriye doğru gidince evre 4'e kadar kemik iliği tutulumlarına kadar gitmektedir lenfomalar. Lenfomaların tedavileri kemoterapidir. Duymuşsunuzdur. Şimdi akıllı ilaçlar var. Bunları hem Hodgkin'de hem non-Hodgkin'de kullanıyoruz. İmmünoterapiler var. Hedefe yönelik tedaviler var. Artık bunları Türkiye'de hepsini kullanabiliyoruz. Hastalıklara göre bunlar lenfomada yani Hodgkin'de non-Hodgkin'de kullanılmaktadır. Evreye göre tedavi sayısı belirlenmektedir. Tedaviye başlamadan önce mutlaka PET-CT çekilir. Ne kadar yaygın vücutta kanser var onu görmek için. Tekrar tedavi arasında ve tedavi sonunda da PET-CT çekilerek bizi yönlendirmektedir. Diyelim ki istediğimiz cevabı alamadık. Tedavi şekilleri değişebilmektedir. İlk başta bir standart tedavi yapılır. Arkasından bu PET-CT'deki duruma göre eğer yeteri kadar bir hastalıkta azalma yoksa başka tedavi şekillerine gidilmektedir. Hiç azalma yoksa da kemik iliği nakilleri yapılmaktadır. Lenfomalarda hem non-Hodgkin'de hem Hodgkin'de kendi iliğinden yani otolog kemik iliği nakilleri yapılmaktadır. O nasıl oluyor? Hastanın kemik iliğinin hastalıksız olması gerekiyor. Ondan önce biz zaten bu kemik iliğini toplamadan önce biz kemik iliği biyopsisini yapıp patolojiye alıyoruz.
Temiz olduğunu görüyoruz. Arkasından küçük küçük aşılar yaparak kemik iliğindeki hücreleri kana döktürüyoruz. Onları topluyoruz. Sıvı azot tankımızda torbanın içinde donduruyoruz onları. Arkasından hastalarımıza ağır kemoterapiler verip eski kemik iliğini yok ediyoruz. Ve o sıvı azot tankından çıkartılmış, derin dondurulmuş kemik iliğini ısıtıp benmari usulüyle tekrar damardan hastamıza veriyoruz ve bu şekilde kendi iliğinden, yani otolog kemik iliği nakli olmaktadır bu hastalarımız. Bu şekilde tedavi şekillerimiz oluyor. Ama lenfomanın primer tedavisi, birinci tedavisi kemoterapi. Yeteri kadar cevap alınmazsa veya tedaviden sonra geri gelirse hastalık, ikinci tedaviler akıllı ilaçlar ve otolog kemik iliği nakilleridir.